If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly.
Münafıklar asla Müslüman gibi görünmek istemez. Müslüman olarak bilinmekten utanç duyarlar. İman edenlerin olmadığı veya onların kendilerini görmediklerini düşündükleri yerlere gittiklerinde aynı küfürden biriymiş gibi davranırlar. Müslümanlarla birlikte görünmek çok ağrılarına giderken küfürle anıldıklarında mutlu olurlar. Adlarının onlarla anılmasından sükse duyarlar.
Kendilerine ait sosyal medya hesaplarında küfrün ruhunu yansıtan paylaşımlar yapmalarının nedeni yine bu bakış açılarıdır. Hemen her fırsatta kalbindeki şeytani yönü açığa vuran ve küfre sempati duyduklarını hissettiren paylaşımlarda bulunurlar. Müslümanlara kendilerini sezdirmemek için birkaç imani paylaşım yapsalar da bunların diğerlerinden daha çok az ve fark edilmeyecek şekilde olmasına özen gösterirler.
Bu sinsi taktiklerle hareket eden münafığın unuttuğu önemli bir konu vardır. Münafığın Müslümanlardan farkı üzerindeki küfrü alametlerden zaten hemen anlaşılmaktadır. Ve bu da onun için çok küçük düşürücüdür. Müslüman nur gibidir. Güzel ahlakıyla, asaletiyle, kalitesiyle, keskin aklıyla, sevgisiyle tüm insanlara örnek bir varlıktır. Girdiği her yer nur gibi aydınlanır. Tüm dünya için hayırlı bir insandır.
Müslüman olmak bir insan için büyük bir şereftir. Münafığın Müslümanlar gibi olmadığını vurgulamak istemesi iman edenler için hayra dönüşür. Böylece münafığın kalbindeki kötülük, imansızlık, küfre olan yakınlık ve Müslümanlara duyduğu kin ve öfke ortaya çıkmış olur.